azından bugün Bugün de sonbahardayım Soracak olursan Ben şimdi uzaklardayım Ah canım sevgilim Derin bir okyanustayım Hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım En azından bugün Bugün de sonbahardayım Soracak olursan Ben şimdi uzaklardayım Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda göz. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gurur ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözleri Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gurur ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim içimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış biriymi.